bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında cereyan eden Birinci Dünya Savaşı'ndan Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak çekilen Osmanlı Devleti'nin toprakları İtilaf Devletleri'nin işgaline uğramıştı. İşgale önce Kuvayi Milliye Birlikleriyle karşı koyan Türk milleti bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Paşa önderliğinde topyekün bir mücadeleye girişti. Önce Doğu ve Güney bölgeleri düşmandan temizlendi. bin dokuz yüz yirmi birde imzalanan Kars ve Ankara Antlaşmaları ile Doğu ve Güney sınırları güvence altına alındı. Batı cephesinde ise Yunan kuvvetleriyle üç yıl süren silahlı mücadele, Başkumandan Meydan Muharebesi'ni kazanan Türk ordusunun zaferiyle sonuçlandı. dokuz Eylül'de İzmir, hemen ardından Bursa kurtarılmıştı ama İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya hala İtilaf Devletleri'nin kontrolündeydi. İtilaf Devletleri yirmi üç Eylül'de Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine askeri harekatın durdurulmasını ve bir ateşkes anlaşması imzalanmasını önerdi. Ankara hükümetinin bu öneriyi kabul etmesinin ardından üç Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide sekiz gün sürecek olan görüşmeler başladı. Türkiye'yi Batı cephesinin muzaffer komutanı İsmet Paşa'nın temsil ettiği görüşmelere İngiltere, Fransa ve İtalya'nın işgal kuvvetleri komutanları katıldı. Yunanistan temsilcisi ise görüşmeleri uzaktan takip etti. on bir Ekim'de on dört maddeden oluşan antlaşmanın imzalanmasıyla İtilaf Devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni resmen tanımış oldu. Batı cephesinin de zaferle kapatılmasını sağlayan antlaşmanın ardından Doğu Trakya düşmandan arındırıldı. İtilaf Devletleri'nin Anadolu ve Doğu Trakya'yı işgal girişimlerine son veren Mudanya Ateşkes Antlaşması, Lozan Barış Görüşmelerinde Türk tarafının masaya eşit şekilde oturmasının önünü açtı.